Yeni bir videoya tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda Belediye 13 ile alakalı bir saldırı göstereceğiz. Hangi saldırı derseniz de Elektro. Ordu bu şekilde. Hero'lar max değil, zehir de max değil. Elektro, balon, belediye binası seviyesine göre max, onlar yeterli diyebiliriz şimdilik. Koruyucu da güzel seviyede zaten. Bir de elektronun nasıl yapılacağı konusuna gelirsek, daha önce Süper Ejder'le alakalı bir tane video attım. Yine bunda da aynı mantık var. Elektroları atacağımız yer girişte savunmaların en çok ağırlıkta bulunduğu yer olacak ve hero'larımızı, yani kendi hero'larımızı rakibin klan kalesine yaklaştırmamaya çalışmak olacak. Bu iki ana düşünce etrafında saldırı yapılıyor genelde bu elektro saldırısıyla. Bir kere köy efsane ligde değil ama şimdi rakip arayacağımda biraz daha işinize yarayacak. Yani böyle güçlü düzenleri, güçlü savunmaları bulmaya çalışıp onlara saldıracağız. Yani Süper Ejder videosunu izleyen varsa bunu çok da izlemesine gerek yok. Bunu Belediye 13'te klan savaşlarından çok kullanan oluyor. Onun için çekmek istedim. Genelde bu orduyu kullanırken koruyucu bekletiyorlar. Hatta bazılarını izliyorum. Bir iki tane elektro kalana kadar koruyucunun yeteneğini bekliyorlar. Ondan sonra kullanıyorlar. Şimdi nasıl yapıldığını geçmek için bir rakip aramaya girelim. Bu saldırıda canlı savaş esnasında kayıt yapmayı unutmuşum. Şimdi savaş tekrar üzerinden gidelim. Hem bu şekilde biraz daha rahat anlatabiliyoruz. Durdurup devam ettirip o şekilde daha kolay oluyor. Şimdi bir kere köylerin çok iyi köyler olduğunu söyleyemeyeceğim. Çünkü Şampiyon Lig'de olduğu için bu hesap genelde millet ganimetini korumak için düzenler koymuş. Ama köy max olduğu için saldırmayı düşündüm buna. Çünkü bunun dışında birazcık kötü köyler denk geliyordu. Şimdi köyü bu şekilde baktığımızda en çok alan hasarının olduğu nokta olarak şurayı görebiliriz. Çünkü 3 tane X yayı var burada. Rakibin klan kalesi de burada. Onun dışında ne söyleyebiliriz? Klan kalesi orada olduğu için hero'ları diğer taraflardan rahat bir şekilde yürütebiliriz. Girişte şimdi bu kanattan gireceğiz elektrolarla. Kale burada olduğu için de hero'yu bu sol taraftan atacağız. Elektroların içeri girmesi için sağ tarafa bir tane bebek ejderi atıp o kısmını temizleyip, yani şurayı, elektroların dümdüz ilerlemesini sağlayacağız. Ve çoğu kişi mesela belediye binasını almak için Zeppelin kullanır bu orduda. Bu ordudaki en güçlü kuşatma makinesi bir kere kaya balonu. Onu kesinlikle söyleyebilirim. Burada belediye binasına ejderler erişebilir etrafında binalar olduğu için. Onun için Zeppelin kullanmaya gerek yok. Bu savaşta da kaya balonu kullanacağız. Ne yaptığımıza geçelim şimdi. Kaya balonunu seçtik, orada gördünüz. Bir tane bebek ejder.
Kraliçeyi attım buradan. Kraliçeyi normalde kralın arkasına atmalısınız belediye 13'te. Ama burada kraliçeye bina vuramayacağı için hemen onu temizleyip hem barbar kralının sola gitme ihtimalini sıfırlıyoruz burada bu binayı alarak. Yani buraya barbara attığımızda direkt sağa doğru ilerleyecek. Onun için. Yoksa burada savunma olduğunda önce kralı atmalısınız. Çünkü belediye 13'te petler yok. Yani o hero'ların arkasındaki evcil hayvanlar yok. Kraliçeyi önden atarsanız canı direkt azalır gider. Diyelim ki burada savunma vardı. Savunma olduğunda kralı tam şu iksir toplayıcının sol üst köşesine bırakırsanız Barbar Kral önce o binayı alır. Yani şu iksir toplayıcıyı alır. Sonra sağa gelir. Sonra da buna gelir. En yakın binalar o olduğu için. Yani Barbar Kralı şu iksir toplayıcının sağından atarsanız yakınında bu bina olduğu için yani kışla ona doğru gider. Barbar Kral'ın bu konumlandırması birazcık önemli aslında bazı savaşlarda. Devam edelim. Bir tane elektroyu bıraktık sol tarafa. Kraliçe gelmesin diye. Daha sonra elektroları dizdik. Arkalarından balon, koruyucu. Bu arada elektroları salarken de çok fazla dağıtmayıp hepsini koruyucunun alanında kullanmayı diyorum. Gönderebilirseniz çok daha verimli olur. Burada kaya balonunu da attık ve yeteneği kullandık. Girişte de klasik iki öfke atıyoruz. Koruyucuyu niye böyle erken kullanıyoruz derseniz girişte bir kere başta söylediğimiz gibi savunmaların çok olduğu yerden girdiğimiz için koruyucu genelde zaten o bölgelerde lazım olur. Ve balonlar bu şekilde merkeze doğru gider ve hava tuzakları merkezlerde olduğu için o tuzakların balonlara vurdurtup elektroya işlemesini engeller. Koruyucuyu burada kullanmasak ne olur? Balonlar gider girişte hemen ölür. Savunma çok olduğu için. Elektrolar da içeriye geldiğinde savunmalar onlara vurur. Burada patlatıcı vurduğu için ona buz attık belediye ile birlikte. Tekli cehennem burada elektroyu yakalamış. Yine onu dondurduk. Belediye açılınca ona da bir buz. Bu öfkeyi de neden bu şekilde attım derseniz belediye düştükten sonra hızlıca elektrolar buraya gelsin. Yani öfkeyi şu geriye atıp onu çizerek göstereyim. Şu şekilde atıp elektroların öfkeden mahrum kalmasını engellemiş oluruz bu şekilde. Böyle atınca ileriye doğru giderler ve burada da onlara etki eder öfke büyüsü. Kraliçeye zehir attık.
Bir öfke daha attık burada. Anti uçağın canı fazla olduğu için hemen düşsün. Onun için bir öfke attık. Cehennem Kulesi kraliçeyi tuttu. Tam hasarı artacağında buzluyoruz. Buzu da dediğim gibi binalara çoklu bir şekilde atarsanız, yani sadece tekli cehennem değil de etrafında buzun alanını kapsayacak şekilde atabilirseniz. Ve şampiyonu da burada boşa kullanmışız. Bu saldırıdan böylelikle 3 yıldızı alıyoruz. Şimdi köyümüzde böyle bir köy. Yani savunmaların konumları çok dağınık. Kupa fazla yüksek olmadığı için maalesef çok aman aman böyle düzeni güzel köyler çıkmıyor ama savunmaları max olduğu için saldırmak istedim. Bu köyde de bu alt tarafı düşünebiliriz. Veyahut da üst taraf daha da iyi gibi. Tekli cehennem var orada. Gerçi altta da var. Neyse alttan da alalım bu köye. Şimdi hero'lara atacağımız yön olarak sağa bakarsak eğer görüyorsunuz çok fazla onlara vuracak birim yok. Gerçi bu tekli cehennem kulesi orada birazcık sıkıntı. Onun için ne yapabiliriz? Yapacak bir şey yok şimdilik. Yine belediye binası burada yakın olduğu için kaya balonu kullanacağız. Sol tarafı bebek ejder. Buraya bir tane elektro atalım. Kraliçe sola gitmemesi için. Buraya bir tane tuzak için balon. Bu elektronun sağa gitmesi çok iyi değil. İçeriden gelseydi daha iyi olurdu bizim için. Kaya balonunu sağa atıyorum. Savunmalar o tarafta genelde çünkü. Hemen girişte bir yetenek, öfke. Barbar Kral doğru yere gitti sonunda. Burada belediyenin açılmasını bekliyorum birazcık. Sonra buz. Tekli cehennem dondurduğu için elektroyu da koruduk. Merkeze bir öfke daha attıktan sonra zaten bir şey kalmayacak orada. Hatta bir buz daha atalım. Buzu da böyle 3 tane 4 tane savunmayı dondurabiliyorsanız öyle atın. Tekli cehennem yine tuttuğu için bir tane buz. Elektrolar orada vurmadı. Herhalde iskeletlerle uğraştılar. Öfkedeyken zaten birkaç tane sektirdiler miydi? Ortalıkta bir şey kalmıyor. Barbar Kral'ın yeteneğini kullanalım. Bu sefer şampiyonu mecburen kaya sıçarı atacağız buradan. Hemen yeteneği kullandım orada. Kraliçeyi de kullanıyoruz.
Hero'ların max olmamasının dezavantajı da bu birazcık. Çabuk gidiyor canları ama bu saldırıdan da son anda 3 yıldız almayı başarıyoruz galiba. Evet. Zehir büyüsü genelde elimizde kalıyor çünkü hero'ları kaleye yaklaştırmıyoruz. Onun için rakibin kraliçesine veyahut da şampiyonuna atabilirsiniz zehir büyülerini. Bir de bu orduyu çok tavsiye etmem çünkü gördünüz orada bir tane iskelet için tam göremedim ben onu ama büyük ihtimal iskeletle uğraştılar. İskelete tam elektron odaklanıyor, vuracak. Koruyucu vuruyor, iskeleti alıyor. Diğer iskelete geçiyor hedefi falan. Böyle çok yavaş durumları oluyor elektronun. Onun için genelde bu köydeki gibi savunmaların bitişik olduğu köylerde kullanırsanız daha çok işinize yarayabilir. Onun dışında çok tavsiye etmem yani bu orduyu. Süper ejder kullanabilirsiniz. O çok daha iyi. Zaten onun mantığı da aynı. Evet, diğer saldırıya geçelim. Evet, bu sefer güzel bir köy geldi. Neredeyse de max. Bizim hero'lar birazcık kötü ama bakalım belki alabiliriz. Bu köyde çoğunluğu hasarın burası olduğunu görebilirsiniz. Çünkü rakibin havaya vuran 3 hero'su da burada. VK'ya sıçar ve XY'de var. Belediye binasının yanında fazla bina olmadığı için Zeppelin kullanacağız. Üst tarafta klan kalesi olduğu için hero'ları aşağıdan atacağız. Hemen bebek ejderi buradan attım. Okçu kulesini düşürmek için de 3 tane balon atmaya karar verdim. Normalde gerek yok ama daha iyi olabilir elektroların kaçmaması için. Buraya da bir elektro, yine klasik. Kraliçenin önüne kral, bir tane tuzak için balon ve şu şekilde yayıyoruz elektroları. Hemen koruyucu. Zeppelini de attım. Hemen yetenek. Yine girişte iki öfke. Öfkeyi birazcık bu şekilde iç tarafa atarsanız iyi olur. Kraliçe X yayından hasar gördü orada. Bir tane öfke. Kaya sıçarı dondurdum bu sefer çünkü balonlar belediye alabilirdi öfkeyle birlikte. Hava savunmasına bir buz atalım. Bir de öfke oraya. Daha hızlı indirsinler o bölgeyi. Evet. Çok rahat bir şekilde 3 yıldızı almak üzereyiz yine. Şampiyon arttı. Gördüğünüz gibi Max Belediye 13'e güzelce saldırı yaptık. Hatta büyüler arttı. 3, 4, 5 tane elektro arttı. Şöyle kovumuzu yapalım yine.
Evet. Bu video buraya kadardı. Birazcık kısa olacak. Çünkü elektro hakkında çok fazla anlatılacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi neredeyse bir dakikada köy fulleniyor. Çok bir taktiği yok. Sadece iki tane dikkat etmeniz gereken var. Girişte çoklu alan hasarı, bir de hero'ları kaleye yaklaştırmamak. Kaleye genelde yeti alanlar oluyor. Yetiyi de kaleye çıkartmamız gerektiği için almıyoruz bu ordunun orijinalinde. Yani bu orduyla kupa kasanlar genelde kalede balon veya bir ejder binici 4 balon kullanırlar. Başka ne diyebiliriz? Ordunun linkini açıklama kısmına bırakırım. Oradan kopyalayıp kullanmak isteyenler olursa direkt linke tıklayıp köylerinde ordu eğitiminde eğitebilirler aynı orduyu. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.